Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu anda kızana yaklaştık. Kurt Bey'i test edeceğiz biliyorsunuz. Acaba yanımdan ayrılacak mı? Yanımda şu anda haydut yok. Bakacağız. Hey! Şşş! Alo! Hey! Burada yavrum var acaba? Bunu kıskanıyor. Hani he, dipte, dip tarafta. Dip tarafta bir yavru var. Dur kızım dur, bir bakayım dur. Ano, onlar da hırlıyor arkadaşlar. <laughs> Vallahi hırlıyorlar. Gelin oğlum gelin gelin. Rahatsız etmeyelim gelin. Hadi geç kızım yerine hadi. Hadi geç. Gelin bana gel. Gel gel. Hançere bakın arkadaşlar, hançere. Hançere bakın. Şu anda Kurt Bey bakın yine de bana bakıyor. Gitmiyor. Biraz daha bakacağız. Hançerim. Paşam. Bak kızan var lan kızan. Fırsatçı. Evet. Rüzgar esiyordu arkadaşlar. Bu tarafa doğru getirdim. Herhalde şu şeyde kızanda ala onun peşine gidiyorlar. Bunu ayırdık. <laughs> Alın lan dişiyi. Nereye gitti? Gene o tarafa gidiyor dürzü. <laughs> Arkadaşlar şimdi usul usul pusu atarak gidiyorum. <laughs> Kaçmasınlar diye. Panzer ben devireceğim panzer. Evet, şu anda aramızda 7 metre var. O deminki kara köpek geliyor. Hançere bakın arkadaşlar, hançere. Aslan benim paşam lan. Gel, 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 gel. Ellemeyin, gelsin, gel. Arkadaşlar şu anda aramızda 3 metre var. Kurt Bey yanımda. Hançer geldi, panzer yukarı çıktı. Biraz daha yaklaşalım.
Köpek diş gösteriyor arkadaşlar. Diş göstermesi. Kurt Bey almak üzere. Uf, dişi çok kaçıyor arkadaşlar. Dişi kaçmazsa sıkıntı yok da. Dişi çok kaçıyor. Gelin oğlum gelin, yeter gel. Gel. Sonra yine gezerik gel. Gel bak gel. Hançerim bir tane hançerim. Girdiler. Sabahtan belli elinizin altında duruyor. Şimdi arıyorsunuz. Arayın bulursunuz. <laughs> Gel. Anlaşılan bozoyla gelinecek. Hançerim. Topuşum. Nasıl koşuyor, nasıl koşuyor koskoca kupa. Atar yapıyor. Vallahi dalsa dalacak yani. Zeyno çıldırdı aşağıda.
Yokuş aşağı yuvarlandık indik. <laughs> Vay, bitirdiniz beni lan dürzüler. Bitirdiniz lan beni. Babişko. Arkadaşlar şimdi toparlamaya gelirsek Kurt Bey, ben bir adım atıyorsam o bir adım atıyor. Ben duruyorsam o duruyor. Buna emin olun. Bazı koştuğum yerler var. Koştuğum yerlerde evet biraz depara geçiyor ama tekrardan geri duruyor. Ya da bana bakıyor ya da yanıma geliyor gibi gibi böyle şeyler var. Rüzgara bir bakalım. Rüzgar yayılıyordu. Yani dediğim gibi arkadaşlar Bozo'yla bir gelmek lazım. Bozo en azından hançere, panzere biraz daha cesaret hapını verir. <laughs> Ama lan dürzüler. Ha, artistler. Neyse şu hamamımızı kuralım artık. Bak hançer su içmeye gitti aşağıya. Dürzü. Atımız orada yayılıyor. Bu kadar diyelim arkadaşlar. Beğenileri, abone olmaları unutmayalım. İnşallah daha güzel videolarla karşınızda olacağım. Hatta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Nasip olursa devamlı dağda yatıp kalkacağım. Aha da şunu şurada yatacağım kalkacağım arkadaşlar. <laughs> Nasip olursa. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.